İnşallah Eskişehir'dir. İnşallah Eskişehir'dir. İnşallah Eskişehir'dir. Hadi bakalım. Herkese günaydın. Günaydın herkese. Şimdi kahvaltıya ineceğim. Kahvaltıya ineceğim şimdi. Duşumu aldım. Şimdi kahvaltıya ineceğim. Ondan sonra odaya çıkarım. Eşyalarımı toplayıp yola devam. Bakacağız. Nasıl bir yolculuk bizi bekliyor göreceğiz. Yolcu yolunda gerek. Evet abi. Otelden çıkış yapıyorum. Çok güzel insanlar ya. Abi otel çok güzel. Yani çok güzel bir otel. Eşe dosta duyurulur abi. Eğer kaplıca falan istiyorsanız. Zaten genelde burada eee, hani yaşı büyük insanlar var. elli yaş üstü geliyor. Çok güzel bir yer ama. Ya büyük ihtimalle bu Yoncalı bölgesi, Kütahya'nın Yoncalı bölgesi termal bir bölge zaten. Hani buradaki turizmde sağlık diye düşünüyorum. Yani sağlık için fizik tedavi gibisinden. Çünkü şu ileride de fizik tedavi hastanesi var. Ben geldim, çok güzel dinlendim. Her şey çok güzel abi. İşte. Evet, beni alan abi kuyumcuymuş. Ee, beni şu an dükkanına getirdi. Çay ısmarlayacak. Şöyle Kütahya çarşıdayım. Buradan da Eskişehir'e doğru gideceğim işte. Abimler bana çay ısmarladı. Kütahya çarşıdayım şu an. Altın Evi kuyumculuk. Evet, çayımızı içtik. Çok güzel insanlar ya. Abi mükemmel ya. Yemin ediyorum var ya. Hep işte anı hatıra. Adam abimin numarasını verdi. Instagram'dan, YouTube'dan takip etti dedi. Bir şeye ihtiyacın olursa dedi ara dedi. Çok güzel abi. İnsan tanımak çok güzel bir şey ya gerçekten. Mükemmel bir olay. Şöyle valilik. Valilik binasının güzelliğine bak abi. Çiçek dalında sen yanımda güzelsin. Öyle birisi yok ama olsun yani. Evet, şimdi Kütahya'dan çıkıyorum abi yavaş yavaş artık. Kütahya'ya veda ediyoruz. Selamünaleyküm dayı. Dayım bana bakıyor, bu ne abi bu ne, ne iş bu ya, ne model bu. Kütahya'dan çıkıyorum. Kütahya güzel yer ya. Tatlı bir şehir. Tatlı yani, böyle samimi güzel bir yer. Burası da Zafer Meydanı. Şöyle ay yıldızlı bayrağımız.
Abi belediyeye bak, saray gibi. Yemin ediyorum belediyeye bak. Saray gibi abi. Kocaman belediye. Çok güzel. Mükemmel ya. Gerçekten çok güzel olmuş. Şuraya bak. Oh. Evet, ilk araba. İlk araba durdu, gidiyoruz. İnşallah Eskişehir'dir. İnşallah Eskişehir'dir. İnşallah Eskişehir'dir. Hadi bakalım.
Bir de şimdi arkadaşa diyordum ki ya biraz muhabbet edecek birisini bari götürseydik yanımızda.
Aa, tamam, tamam, sen tam adamını buldun abi. <laughs> Evet, abimler beni Eskişehir'in girişine kadar bıraktılar. Böyle bir sanat parkı. İşte böyle buradayım, bir yerdeyim ya, anlamadım ya. Bir çekeceğiz o dostum. Eskişehir'de bir sistem var arkadaşlar. Su faturası gelmiyor. E, anladığım kadarıyla bankamatik gibi böyle yerler var. Bankamatik gibi bazı noktalarda. Oralara mesela para yatırıyorsun, su yüklemesi yapıyorsun. Yani çünkü az önce bir yerden geçtim. Bir abla para yatırıyordu. Zaten şey yazıyordu mesela böyle. Su eski su yükleme noktası yazıyordu. Değiş, değişik bir uygulama. Yani yatırıyorsun. Yatırdığın kadarını kullanıyorsun. Güzel. Farklı. Abi şaka gibi şeyler yaşıyorum ya. Şuraya bak. Bu nasıl gezginlik abi? Ya, sen ne güzel bir insansın. Ya benim Eskişehir'de çok eski bir arkadaşım vardı. on yıllık bir arkadaşım vardı Vahide. Yani arkadaşlığımız çok eski. Babasının adı da Selahattin. Ona yazdım zaten Eskişehir'e gelince ben geldim diye. Dün zaten söylemiştim ona yarın geliyorum diye. Ben onun spa merkezini işlettiğini bilmiyordum. Yani Dedeman Oteli'nde olduğunu biliyordum. Ama hani resepsiyonda falan diye düşünüyordum. Meğer buradaymış. E, geldim, bana ayarlamış zaten mesela spa'yı falan ayarlamış, saatini falan her şeyi ayarlamış. Girdim bir masaj yaptırdım. Masajda şöyle dün e, otelde kaldım. Kaldım otelde masaj yeri de vardı. Ya dedim ki ulan şurada dedim acaba masajımız da var mıdır falan filan dedim böyle. Baktım şey yapmadım, zorlamadım hiç o yüzden. Yoktu yani öyle bir şey. Ama böyle içimde kalmıştı yani böyle masaj. Bugün de <laughs> böyle bir şeyle denk geldik. Güzel oldu. Çok iyiyim şu an. Çok hafifledim. Yani yeniden başlamış gibi hissediyorum böyle. Güzel. Çok hoşuma gitti. Uğur Mumcu'nun C dört plastik patlayıcısıyla patlayan aracı bin dokuz yüz doksan üçte vefat etmiş. yirmi dört Ocak bin dokuz yüz doksan üçte. Arabada bu arkadaşlar. Şöyle.
Saygı, umut doluyuz, doğruluktur yolumuz. Ben onların fotoğrafını çektim. Normalde ben fotoğraf çekilmeyecektim. Baktım böyle selfie yapıyorlar. Dedim bir sizin isterseniz fotoğrafınızı çekebilirim dedim. Onların fotoğrafını çektim. Onlar dedi ki bari biz de seni çekelim dedi. Dedim olur dedim yani. <laughs> Sıkıntı yok dedim. Ben de çekildim. Arkadaşlar burası Odun Pazarı. Tarihi evler. Güzel. Şık. Yani şık yani güzel. Ee, burası Eskişehir Hamam Müzesi. Açık mı acaba? Müze açık mı? Evet. Müzeye bir girelim. Yapamıyor muyuz? O zaman girmeyeyim. <laughs> Teşekkürler. Güzel yerler. Güzel yani. Tatlı. Yani Eskişehir'e geldiğiniz zaman gelin arkadaşlar. Yani Eskişehir'e geldiğiniz zaman gelmeniz gereken bir yer. Öyle söyleyeyim size. Gel abi hadi. Abi üç saat üç saat oturdum ya. üç saat aynı yerde oturdum bildiğin. Sıkılmadım da yani. Şuradan da sivilce çıktı. Eyvallah. Bunu saklayacağım, kullanmayacağım.
Tamam kardeşim.
Bunu Selahattin.
Adın neydi senin? Furkan benim de memnun oldum.
Memnun oldum abi. Saklayacağım bunu, kullanmayacağım. Abim bana çakmak hediye etti. Kullanmalık değil. Hatıra, saklayacağım bunu. Saklayacağım abi.
Adamsın.
Evet, oturmuşum buraya mis gibi. Biraz esiyor. O yüzden polarımı giydim. Şöyle estiği için polarımı giydim abi. Hiç riske atamam kendimi. Hasta olmak istemiyorum. Daha yolu yarılamadık bile yani. Daha yolu yarılamadık bile. O yüzden hiç hasta olmak istemiyorum. Saça bak. Neyse. Ya birazdan yurda geçerim. Yurtta yerim hazır. Ee, oturuyorum öyle. Biraz keyif yapıyorum. Yurda geçerim. Yurda geçene kadar burada oturacağım abi. Bu akşam yurtta kalacağım zaten. Bu bir kapanış videosu olsun. Instagram'dan ve YouTube'dan beni takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Merak ettiğiniz ne varsa sorabilirsiniz, cevaplarım. Bir ayın son... Bugün bir ay tamamlandı. Tam bir aydan beri yoldayım. Çok güzel anılar biriktirdim. Çok güzel insanlar biriktirdim hayatıma. Çok güzel insanlar dahil ettim. Takip edin abi. E, yorum, yorumlara istediğinizi sorabilirsiniz. Instagram kullanıcı adım da Gez Baltacı. Oradan da takip edebilirsiniz. Ne diliyor, istediğinizi sorun abi. Her şeye cevap veriyorum. Bütün mesajlarınıza, yorumlarınıza cevap yazıyorum. Yolun başındayız. Gönlümüzden geçen neyse o olsun. Yani hayırlısı neyse olsun. Biraz bu saatlerde uyku düzenim benim değişti zaten. Bu saatlerde böyle uyku çöküyor bana. Uykum geliyor. Her şey yolunda. Mükemmel. Yarın Bozüyük. Bozüyük'ten Bursa yapabilirim. Yani Bozüyük'ü böyle bir girip çıkabilirim yani Bozüyük'ten. Bilecik'ten daha doğrusu. Bilecik'e böyle bir girip çıkabilirim böyle. Ondan sonra Bursa'ya geçeceğim. Bursa'da ne kadar kalırım bilmiyorum. Akışına bıraktım. Öyle yani. Görüşmek üzere. Instagram'dan ve YouTube'dan beni takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi olun, pozitif olun, mutlu olun. Hayatın tadını çıkarın.